Kızılcık Şerbeti diye bir diziye bugün takılmak durumunda kaldım arkadaşlar. <laughs> Ya yarısını gülerek, yarısını kahrederek, yarısını alay ederek seyrettim. Geçmişte Dallas diye bir dizi vardı da evin kızı Lucy diye bir kız vardı. Evin üvey oğluyla yatıp kalkmıştı. Ama evin üvey oğlu o zaman evin kahyasıydı. Meğer e, evin babası Kahya'nın anasını öyle ilişkileri varmışmış yani. Sonradan çıkıyordu da bizim Türkiye'de vay Dallas gibi diye bir deyim oluşmuştu. Dallas gibi, hani nerede ahlaksız bir durum varsa Dallas gibi. Ya şimdi var ya, Kızılcık Şerbeti'nin son sahnesini seyredin, tamam mı? Kızım hamile. Hayır, o hamile değil, ben hamileyim. <laughs> Yani abi bir ay önce karısıyla yatıp kalkmış evin oğlu gidiyor yeni bir e, kızla evlenmeye çalışıyor. Kız istiyorlar, görücü usulü bir de. E, o kızın e, kapalı, ailenin içindeyken kapalı, dışarıdayken motosiklete biniyor. Kızın abisi evli, e, liseli bir kızla yatıyor kalkıyor. Daha ötekileri saymıyorum. Hani kırk yaşında bir kadın e, yirmi yaşında bir oğlanla yatıyor filan. Of! Dallas Dallas ne, bir de kuzu var ha evde. Bez bağlamışlar, kuzu besliyorlar evde.